Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine iğne oyasından çok güzel bir yazma modelinin yapımını göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde hem yapımı kolay hem de gösterişli modellerden bir tanesi. Hemen oyamızın yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar ben şöyle ara yoluna küçük dağlar yaptım. İlk olarak iki tane zürafa yaparak dağ yapımına başlayalım. İki tane zürafa yaptım. Birinci zürafamın içerisine geri dönüyorum. Bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Son zürafamın içerisine batıyorum. Ve aşağıya zürafama dönüyorum. Model arasında arkadaşlar dilediğiniz kadar bu şekilde küçük dağlar yapabilirsiniz. Şimdi zürafa yaparak ilerliyorum. Benim için bu kadar yeterli. beş tane zürafa yapıyorum. Beşinci zürafamı da yaptıktan sonra arkadaşlar burada bir tane zürafa boş bırakıp dördüncü zürafama geri dönüyorum. Bir tanesini başta bıraktık. Bakın şu şekilde. Şimdi zürafalarıma tek tek batarak ilerliyorum. Sonuncu zürafama da battıktan sonra tekrar baştaki zürafama dönüyorum. Burada zürafa sayımızı ikiye düşüreceğiz. Baştaki zürafama döndüm. İki zürafamızı da yapalım. Hemen aşağıdaki arkadaşlar iki tane zürafa kaldıktan sonra hemen aşağıdaki zürafama dönerek ipimi aşağıya alıyorum.
Tekrardan ara yolundaki küçük dağlara devam ediyoruz arkadaşlar. İki tane zürafa yapıyorum. Bir tane boş bırakıyoruz. Bakın, bir tane boş bıraktım. İki zürafa yaptım ve dağ yapımına buradan devam ediyoruz. Bu şekilde alt kısmını, zeminini hazırlayalım. Sonra üzerinin yapımına geçelim. Üzeri için pembe ipimi taktım iğneme arkadaşlar. Şimdi buradaki dağımızın ilk baştaki zürafasına bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Şimdi ikinci zürafama batarak bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle şu boyda bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Yuvamın içerisine batarak geri döneceğim ve şu başlangıç ipimi de altına alıyorum. Şu şekilde yuvamın içerisine batıp geri dönüyorum. Ve ipimi sol tarafta sıkıyorum. Bu şekilde yuvamızı iki kat haline geçirmiş olduk. Yuvamızın içerisine pırpırlar hazırlayacağız arkadaşlar şimdi. Boyutunu şöyle bir göstereyim ben sizlere. Şöyle şu boylarda yuvamın içerisine batarak pırpırlar yapıyorum. Görüntümde sorun yaşıyorum. Arkadaşlar bu şekilde yuvamızın içerisine on dört tane pırpırımızı tamamlayalım. Sonra üzerinin yapımına geçelim. Bu şekilde pırpırlarımızı yapalım. Arkadaşlar on dört tane pırpırımı tamamladım. Şimdi şu başlangıç ipimi kesiyorum kökünden. Bunun üzerinden geçmiştik. Şimdi oyamı çeviriyorum. Baştaki pırpırıma batarak bir düğüm atıp geçiş yapıyorum.
Ve daha sonra tek tek bütün pırpırlarıma batarak küçük zürafalar yaparak ilerliyorum. Şu şekilde bütün pırpırlarıma tek tek batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıramın sonuna geldim. Bütün pırpırlarımın üzerinden bir sıra zürafa geçtim. Sonra oyamı tekrar çeviriyorum. Bir sıra daha zürafa yapacağız arkadaşlar. Bu ilk baştakine de zürafa yaparak geçiyorum. Zürafa sayımız azalmayacak çünkü. Direkt düğüm atmıyorum. Şu şekilde zürafamı yaptım. Yine aynı şekilde zürafa yaparak bu sırayı da tamamlıyorum. Tek tek bütün zürafalarıma batıyorum. Arkadaşlar bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenirseniz, yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Sıra sonuna gelmek üzereyim. Son zürafamı da yaptım arkadaşlar şimdi. Bir düğüm oluştu. Bunu açayım hemen. Evet, ikinci sıradaki zürafamızı da tamamladıktan sonra oyamı tekrar çevirip ilk baştaki zürafama geçiş yapıyorum. Şöyle ilk baştaki zürafama battım. Şimdi arkadaşlar bir zürafa boş bırakıp ikinci zürafaya batarak bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle şu boylarda. Bakın bir zürafa boş bırakıp ikinci zürafaya batıyorum. Aynı şekilde bir sıra bir zürafa boş bırakıp ikincisine batıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz.
Bir zürafa boş bırakıp ikincisine yine batıyorum. Yine sonuncu yuvamı da tamamlayayım. Bu şekilde bu sırayı tamamladık. Oyamı çeviriyorum. Şimdi yuvamın içerisine batarak arkadaşlar beş tane sık iğne yapıyorum. bir, bu şekilde iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğnemi yaptıktan sonra tekrar yuvamın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Şöyle küçük pırpırlar yapacağım. Bakın. üç tane yapacağım arkadaşlar. Birincisini yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Şöyle aynı boylarda. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Tekrar arkadaşlar beş tane sık iğne yaparak tamamlıyorum ilk halkamı. iki, üç, pardon görüntüden çıkmışım. dört. Evet, birinci yuvamızı bu şekilde tamamladıktan sonra hemen yandaki yuvaya geçiyoruz. Yine aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yandaki yuvaya bir düğüm atarak geçiş yaptım. Yine aynı şekilde beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğnemi yaptım. Yine aynı şekilde üç tane pırpır yapıyorum.
üç tane pırpırımı yaptıktan sonra sık iğnemi yaparak devam ediyorum. Arkadaşlar bu sırada da bütün yuvalara aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde tamamlayalım. Arkadaşlar bu sırayı da tamamladıktan sonra oyamızı tamamlamış olduk. Modelimizin son hali böyle olacaktı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.